Seçimlerin ardından partide genel başkanı da kapsayacak şekilde değişim talebini dile getiren İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile bir kez daha bir araya geldi. Basına kapalı gerçekleşen görüşmede İmamoğlu'nun değişim talebinin gerekçelerini ayrıntılı olarak anlattığı ve genel başkandan değişimin öncülüğünü yapmasını istediği, Kılıçdaroğlu'nun ise kongre süreçlerine işaret ederek sürece birlikte bakarız mesajı verdiği öğrenildi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu talebi üzerine İmamoğlu, seçimlerden sonra üçüncü kez Ankara'ya geldi. Çankaya Belediyesi'nin Ahlatlıbel tesislerinde gerçekleşen ve 2 saate yakın süren görüşme sonrası gazetecileri el sallayarak selamlayan İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu herhangi bir açıklama yapmadı. Görüşmenin ardından İstanbul'a dönen İmamoğlu, havaalanında da gazetecilerin sorularını yanıtsız bıraktı. İBB Başkanı sadece genel başkanımızla her zaman görüşüyoruz zaten, güzel olacak her şey demekle yetindi. Seçimlerin hemen ardından CHP'de köklü değişim talebini dile getiren İmamoğlu'nun partide genel başkan değişimini de kapsayacak kapsamlı bir değişiklik istediği biliniyor. Edinilen bilgiye göre İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'na değişim talebinin gerekçelerini ve önerilerini anlattı. İmamoğlu'nun doğrudan kendi adaylığını gündeme getirmediği, ancak yeni bir ismin genel başkanlığında seçime gidilmesi önerisinde bulunduğu belirtiliyor. Kulislere yansıyan bilgilere göre İmamoğlu, Kılıçdaroğlu salı günkü grup toplantısında dile getirdiği değişimin önünü sonuna kadar açacağım sözlerini anımsattı ve değişime öncülük etmesini istedi. Ekrem İmamoğlu aksi takdirde yerel seçimlerde İstanbul'un da kaybedilebileceği endişesini dile getirdi. Kılıçdaroğlu hem ülke konjonktürü hem de yaz aylarında yaşanacak kongre süreçlerine işaret ederek sürece birlikte bakarız yanıtı verdiği öğrenildi. Görüşmede gündem başlıklarından biri de İmamoğlu hakkında açılan davalar ve siyasi yasak kararı ile ilgili süreç oldu. CHP kaynaklarına göre Kılıçdaroğlu ile İmamoğlu arasında baba-oğul ilişkisi çerçevesinde bir görüşme gerçekleşti. Ancak iki isim arasında görüş ayrılıkları sürüyor. Bu görüş ayrılığının temelini ise Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun bir dönem daha görevine devam etmesi, genel başkanlık tartışmasının yerel seçimlerden sonraya bırakılması eğiliminde olması gösteriliyor. İki ismin şimdiden somut bir tavır alması için erken olduğu, değişim talebinin tabanda ve parti örgülerinde yansımasına göre İmamoğlu'nun adaylık konusundaki tutumunu netleştireceği ifade ediliyor. İmamoğlu cephesinde ise iktidarın bütün dezavantajlarına karşın seçimin kaybedilmesinin nedeni olarak Kılıçdaroğlu adaylığı görülüyor ve genel başkanlığa devam etmesi halinde yerel seçimlerden de hüsranla çıkılacağı düşünülüyor. Siyasi yasak gerekçesiyle İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığının engellediği, şimdi de aynı gerekçeyle genel başkanlığının engellenmeye çalışıldığı savunuluyor. İmamoğlu'na yakın kaynaklar, Kılıçdaroğlu İmamoğlu'nun bir dönem daha belediye başkanlığını sürdürmesini istemesini de İBB'ye aday ol diyenler, şunu gözden kaçırıyor. Şubat ayında siyasi yasak kararı çıktığında İmamoğlu aday olamıyor. İBB'yi bırakma diyenler, dava süreçlerini halledeceklerinin garantisini verebiliyorlar mı?
Sözleriyle eleştiriyorlar. Ekrem İmamoğlu'nun olağanüstü kurultay girişiminde bulunmamasının nedeni olarak ise partide bir ayrışmaya yol açmadan değişimin önünü açma hassasiyeti gösteriliyor. İmamoğlu'na yakın kaynaklar, eğer istenirse, İmamoğlu'nun hızlı olağanüstü kurultay için imza toplama altyapısı var. Ama buna girmeyeceğiz. Bu partiyi dağıtarak bir yere varamayız. Amaç partiyi birleştirerek büyütmek. Biz kazanabileceğimiz seçimi kaybettik. Şimdi de İmamoğlu belediyesine baksın deniliyor. İmamoğlu belediyesine baktıkça memleket kaybediyor. Tamam, İmamoğlu belediyesine baksın ama ara formüller de bulunabilir. İmamoğlu ve Kılıçdaroğlu'ndan başka aday olacak isim yok mu? Çıksın bir başkası genel başkan olsun. CHP'de bir yeniden yapılanma olacaksa, bu büyütmeye yönelik bir hamle olsun isteriz şeklinde konuştu.